Ayşe Arman'ın bir paylaşımı vardı. O geldi mi? Ben ki bir Ayşe Arman'ın hayranıyım. Ama biz artık sosyal medyada ne paylaşacağımızı şaşırmış durumdayız. Yani böyle şoklar içerisindeyim. Ne paylaşmış olabilir?
Bakalım.
Bir fotoğrafı ekrana getirebilir miyiz Ayşe Arman? Bir güzellik salonuna gidiyor ve koltuk altına ağda yaptırıyor Ayşe Arman.
Ay.
Aa, yok artık.
Ve bunu sosyal medyasından paylaşıyor.
Aha, abartı.
Ki ben Ayşe Arman'a taparım gerçekten. Yani yakından da tanımışlığım var. Çok tatlıdır, çok şeker ama bu da fazla bir doğallık değil midir yani?
Yok, bence doğallık değil. Bence bu iğrençlik, kusura bakmasın da kimse yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir rezillik de yok. Yani sevebilirsin, iyi olabilir ama bu koltuk altına da ortalık yerde yapamazsın. Böyle bir dünya yok.
Hayır bir de yapmayı bırak, hani orada o kadar insanca fotoğraf koyar mısın ya?
Resim ya.
Şoklara girdim.
Mümkün değil ya.
Ama o marjinal, o bir Ayşe Arman yaptığı her şey konuşuluyor.
Öyle bir şey yok.
Kesinlikle öyle.
Yaptığı her şey alkışlanıyor. Ona göre çok normal bir şey yapıyordu.
Sence normal mi Murat?
Ona göre normal.
Ona göre değil de herkese göre bir bak.
Onlar çok affedersin yaptıkları her şey bize abes gelen şey.
Bence normal.
Aa, ne kadar gerisiniz, ne kadar geri kalmışsınız diyorlar. Normal ona göre.
Estağfurullah, biz geri kalmadık ama bu yapılacak şey değil bence.
Yani şimdi çok bu arada kötü bir şey de söylemek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi Ayşe Arman'ı ben hem takip ederim hem böyle çok dünya görüşü olan ve çok yardımsever de bir hanımefendi.
Yok, kötü değil.
İşte takılar yapıyor, bir yerlere bağışlar yapıyor.
Ne güzel.
Çok güzel insanların derinine inebiliyor. Ama ben Ayşe Arman'ın bu kadar uçuk bir hareket yapabileceğine şoka girdim. Ama oluyor. Bu sosyal medya adamı gaza getiriyor.
Ya gaza gelse de böyle şeyler bence ortalıkta yapılacak şey mi? Yani akıl var, fikir var.
Yapılacak bir şey değil.
Yapılacak bir şey değil. Kendi iyi olabilir, iyi niyetli olabilir ama böyle bir şey kesinlikle yapılmaz ya. Mümkün değil. Hani ona göre de normal. İnsanlara göre bakacaksın. Herkese göre bakacaksın. Koltuk altı nedir ya? Televizyonun ekranındasın. Bu gündeme geleceğini biliyorsun. Böyle bir şey yok. Ben buna katılmıyorum.
Hayatım zaten gündeme gelsin diye yapmış onu, farkında değil misin?
Ama
Biz de gönlü... Ay ben
Konuşulsun diye.
yeterince gündem değil mi Ayşe Arman ya?
de mi bir iş <laughs> yapsam, ağda yapsam, öyle bir şey yok.
Konuşulsun diye yapmış zaten onu yani.
Bıyıklarını da al.
Başka bir şeyler. Bak, takip ediyormuş, seviyormuş, işte hoşuna gidiyormuş, iyimserliğe gidiyormuş.
<laughs> Bıyıklarını da al. Çok seviyorum. Çok.
Bak bu tür şeylerle gelsin. Sen nelerle geldin?
Tamam bir şey söyleyeceğim.
İyimserliğinle geldin, her şeyinle geldin.
Orası şimdi çok seviyor, takdir ediyor. Şu yaptığı hareketten soğudun mu Ayşe Arman'dan?
Soğumayla değil, hoş değil.
Ya soğumadım da. Tabii ki soğumadım. Ama şaşırdım. Çünkü çok aydın bir kadın. Çok farklı bir tarzı var.
Yorumları okudunuz mu?
Hani
Ne demişler yorumlarda? Alkışlıyorlar mı?
sence?
Ha.
Sen bak Murat sen gerçekleri söyleyen bir insansın.
Sence? Düz dur böyle dur. Onu bile eleştiren halkımızdan bahsediyoruz yani.
Söylüyorum.
Sen bunda ne cevap verirdin? Gerçekleri söyle ya.
Bak gene söylüyorum. Kadın marjinal. Yaptığı her şey ona göre çok normal. Ayşe Arman orada göğsünü açıp koltuk altını aldı gene ona göre çok normal.
Ay bu normalmiş şimdi. O zaman
Çok normal.
Ya vallahi hiç normal değil.
hemen bugün Murat'ın sürprizini getirin ağda takımlarını.
<laughs>
Kaldır koltuğunun altına.
Vallahi normal değil.
Bana göre normal değil, ona göre normal.
Yok yani bu normal değil.
Ona göre değil, herkese göre bir bakmak lazım.
Bak ilk bu böyle kadınların özel günü için pedler çıktığında benim evde Adanalı yengem böyle abu yapmıştı gördüğünde.
Türk milletiyiz. Tabii ki de.
Nereden nereye geldik?
Helal olsun.
Nereden nereye geldik? Yani onların reklamının olmasının bile böyle aman Allah'ım dediği bir çocukluktan geliyorum ben.
Esra doğru söylüyor valla.
Şimdi bayağı koltuk altına hoba yapıştır. <laughs> Ayşe Hanım lazer öneriyorum.
Yok yok, bence uygun şeyler burada.
Vallahi kurtulursunuz yani. <laughs> Teknoloji çok ilerledi. Daha güzel yöntemler var. Bence deneyin derim. Beni şaşırttı vallahi. Görünce de böyle paylaşmak istedim sizlerle.
Valla ben normalde de kim paylaşsa şaşırırım yani, böyle bir şey yok. Kesinlikle yok.
Ama ne bileyim bıyıkları mıyıkları varsa <laughs> onları paylaşanları da göreceğiz yakında.
Ay yok, aman aman görmeyelim.
Ben de bir kere bak gaza geliyorsun.
<laughs>
Neden geliyorsun? Ben de bir kere 20'lik dişimi çektirirken 2 sene önce çekim anında şöyle bir şey paylaşayım dedim. Daha onu koydum. Bizim Seyhan var. Yok artık yazdı altına, ben hemen sildim.
Bence senin hayır abartacak bir şey yok, diş.
Dedim ki nasıl böyle bir şey? 20'lik dişimi paylaşayım dedim. Komik geldi bana.
Hiçbir şey olmaz.
Elinde kerpetenle bir ağzımı sökmeye çalışıyor diye. O bile abuk karşılan da buna neler yazmışlardır hayal gücünüze bırakıyorum.
Bence seninki normal bir şey.
Evet. Bir şey diyemiyorum. Ayşe Arman seni çok seviyorum. Vallahi gerçekten. Üzme beni ne olur. Çünkü sen çok bu Türkiye'ye fazlasın gibi geliyor.